Ümit Aktan'la Skype bağlantımızı gerçekleştirelim hemen ve özellikle tabii ki Beşiktaş'ın gündemini kendisiyle konuşacağız. Ümit Aktan, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Gün, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Beşiktaş haberlerini aktardık. İsterseniz başlayalım değerlendirmelerimize. Bütün gazetelerde istisnasız olarak Önder Karaveli ile yola devam kararı alındığından söz ettik. Bu kararı siz nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle tabii şuna vurgu yapmak lazım herhalde. Sergen Yalçın'ın gidişi sonrası Sergen Yalçın'ın muhtemelen çok daha fazla konuşulmasını bekliyorduk ama açıkçası neredeyse bahsetmedik bile iki hafta performansıyla Önder Karaveli'nin. Ne dersiniz?
Yani e, camia ister istemez tabelaya bakıyor, sahanın içine bakıyor ve dolayısıyla e, Sergen gibi bir efsanenin e, iki kupa birden getirmiş bir hocanın gidişinin dramatik sonuçları çıkmadı ortaya. Üstelik de e, çok herkesin bilmediği, tanımadığı, yani medyatik ağırlığı da olmayan bir ismin e, ortaya gelmesi, fakat geldikten sonra da e, maç sonrası terminolojisiyle, konuşma biçimiyle camianın üzerindeki gerginliği atmış olan, bir sükunete ulaştırmış olan e, Karaveli Hoca'nın, Önder Hoca'nın bir ağırlığı olmaya başladı. Üstelik de Kayseri maçının son yirmi dakikasında gösterilen o sinerjik patlama ve e, Fenerbahçe deplasmanında ortaya koyan, konulan mücadele gücü ve e, alınan sonuç böyle bir kredi tanıdı. Doğrusu da bu. Çünkü şöyle bakalım, e, öyle bir fotoğraf çıkıyor ki ortaya, valla Brezilya'da, Portekiz'de e, Pinheiro olmadı, bari hocam Şenol Hoca sen gel gibi bir tavır e, edinilmiş gibi algılanabilir. E, bu olmaz, bu Şenol Hoca'ya olmaz. Çünkü Şenol Hoca ayakkabılarını koysa Pinheiro'dan daha iyi yönetir takımı orada. Ben o gözle bakıyorum. E, Pinheiro ikincilikten bir takımı yukarıya çıkartmış. Avrupa'da hiçbir takımı ve hiçbir Avrupa Kupası maçı görmemiş, yaşamamış, oynamamış. Böylesine zor bir durumda sıkıntılı bir camianın başına lider olarak gelecek. Başarılı olamayacaktı. Bence e, herhalde kendisi de kulübe beni bırakmayın da e, siz bırakmamış olun gibi bir mesaj verdi ve kaldı orada. Bu hayırlı oldu çünkü Önder Hoca ile biz tanıştık. Gayet mutluyuz. Beşiktaş da mutlu. Alınan sonuçlarla da mutlu. Oynanan oyunla da mutlu. Bence e, en azından devre arasına kadar böyle gitmesi lazım. Gittikten sonra da Önder Hoca'nın bu bünyenin içerisinde, bu takımın içerisinde e, gelecek olan hoca ile birlikte bir anlamda yardımcı, bir anlamda danışman ama bir şekilde bulunması lazım. Çünkü hepimize huzur veren bir e, hocayla tanıştık. Gayet mutluyuz. Ben Beşiktaşlı olmayarak da e, Beşiktaş'ın başındaki hocadan dolayı çok mutluyum ve e, kara bulutları, negatif enerjiyi dağıttı. Takım pozitif bir enerjiye büründü. Ligdeki konumuna, liderle olan puan farkına rağmen hala daha e, sempatik gelebilen bir e, takım haline dönüştürdü Beşiktaş'ı daha iki haftada. E, böyle devam etmesinde fayda var.
Peki önünde kalan maçlarına da şöyle bir bakacak olursak eğer Beşiktaş'ın ilk olarak Göztepe ile karşılaşacak. E, nasıl bir karşılaşma beklersiniz? Hızlıca onu da sorayım, sonra tabii ki gündemdeki diğer gelişmelere de değiniriz.
E, şimdi her halükarda e, zor bir maç. Çünkü Can Havli ile oynayacak, düşme potasında Başkan Mehmet Sepil'i sorgulanmaya başlandığı bir dönemde hocasının yetersizliği ve kifayetsizliği e, ortaya atılan bir dönemde Göztepe'ye konuk oluyorsunuz. Beşiktaş her halükarda puan cetveline bakmayın. Oyun olarak iki haftadır bir çıkışta, bir rahatlama var takımın içerisinde. Başka bir arkadaşlık sunmaya başladılar bize. Göztepe'de sıkıntıların tam dibinde. Bir anda kendini düşme hattında buldu. Yani öyle bir lig yaşıyoruz ki İzmir ligde takımsız kalabilir. Öyle bir vaziyette şu anda. Dolayısıyla Göztepe'nin üzerindeki misyon çok önemli. Ama e, eksiği var. Yani mesela bir tek Adis Jahovic'le ne kadar zorlarsınız Beşiktaş'ı? Tek kişiye yüklenmiş, onun atacağı gollere umut bağlamış, takım olarak skor üretemeyen bir takım durumunda. Bir oyuncusunun da sözleşmesini feshetti. Ben Beşiktaş'ın e, bu oyununu, bu sinerjisini, bu çıkışını ve pozitif e, enerjisini İzmir'de yansıtabileceğini ve oradan iyi bir sonuçla dönebileceğini düşünüyorum. E, Göztepe zorlayacaktır ama kaptanı yok. Bir tek adamla da rakip kaleyi zorlayan bir takımın ne kadar etkili olabilir? Beşiktaş'ın bu e, ortaya çıkan pozitif futbolu ve anlayışı ve yaşam tarzı karşısında.
Peki Fenerbahçe ile devam edelim isterseniz. E, Vitor Pereira ile yollar ayrıldı. Size göre bu doğru bir karar mıydı? Erken alınmış bir karar mıydı? Geç alınmış bir karar mıydı? E, ne dersiniz ve bundan sonra Fenerbahçe'yi neler bekliyor acaba? Kim olabilir teknik direktör?
Ee, en son söylediğin doğru. Geç alınmış bir karar. Gelmesi yanlıştı. Ee, ilk hataları görüldüğü zaman hem söylemleriyle hem tavrıyla hem negatif enerji üreten bir teknik adamın e, kenarda ve idmanlarda bulunması nedeniyle ben bunu e, yaklaşık iki ay önce söylediğimde e, tepkiyle karşılaştık. Oysa e, o zamandan bugünü görmüştük ve Fenerbahçe geç bile kaldı. Şimdi e, Pereira'nın gidişiyle takımın içerisinde bir huzur, bir sükunet, gülen yüzler, oyundan zevk alan bir oyun tarzına dönüşebilir Fenerbahçe. Bunu bekliyorum. Bir kere o rahatlamanın verdiği oyun skora da yansıyabilir. Çünkü gelen adamın bir anda işte şöyle dizilelim, dörtlü defans oynayalım, tek forvet oynayalım, tek ön libero oynayalım gibi müdahaleleri hemen sonuç vermez. Bir de üstelik iki maçlık sıkışmış bir trafiğin içerisine giriyorsunuz ve hocanızı gönderdiniz. Şu anda Fenerbahçe'de herkes hoca olmak ister. Çünkü bundan kötü olamazdı. Şimdi alınacak her iyi sonuç gelen hocaya yazacaktır. Ona mal edilecektir. Dolayısıyla kendi içinden bir önder hocasını bulabilir Fenerbahçe. Bulması lazım. En azından devre arasına kadar sükunetle karar vermesi lazım. Ve e, eğer onlarca önder hoca vardır Fenerbahçe'nin şu günlerini sırtlayacak olan. Hem içinden hem dışarıdan e, parmağınızı şıklattığınızda Fenerbahçe'ye hayır demeyecek olan isimler vardır. Geçici bir süre için şurada kalmış iki üç hafta e, ligin ilk yarısını, yani oynanacak kadarıyla ilk yarısını belli bir yerde bitirmek ve ondan sonra da ileriye kendini atması lazım ama şu anda Fenerbahçe'nin üzerinde dağılacak negatif enerjinin şu hafta içi ve hafta sonunda oynanacak iki maça bile direkt yansıyacağını düşünüyorum.
Peki uzun vadeli hedefler anlamında baktığımız zaman Ali Koç göreve geldiğinden bu yana aslında ne yaptıysa tutmadı. Yani tecrübeli isimler de denendi, tecrübesizler de denendi, yerli de yabancı da denendi ama hiçbirisi tutmadı. E, bu noktada acaba o son atımlık kurşun denecekse eğer tırnak içinde ne yapabilir Ali Koç?
E, Sayın Ali Koç'un e, özverisi, fedakarlığını kimse e, yadsıyamaz. Bir kenara bırakamayız. E, bunlar Fenerbahçe sevgisi ve aşkı yüzünden hiç düşünmeden yaptığı fedakarlıklar. Ama e, yeterli derecede güçlü bir danışma kurulunun olmadığını düşünüyorum. İkincisi, söylemler tarzında çok sert ve varılacak olan en son noktayı en başta hedef olarak koyuyor. Önce kurumsal bir yapıya bürüneceğiz dedi. Bu gerçekleşmedi. Bu sene başlarken şampiyonluk kesinlikle dedi. Daha e, ligin ilk yarısı bitmeden bunun bir hayal olduğu, e, yetişilmesinin, yukarıyı yakalamanın çok zor olduğu ortaya çıktı. E, gelinen, alınan hocalar, değişiklikler, oyuncu yapıları, oyuncu transferleri, kadro mühendisliği hocaya bağlanarak e, yapıldıysa büyük hatalar var. Hocaya bağlanmadıysa daha büyük hatalar var bunun içerisinde. Dolayısıyla Fenerbahçe'de Sayın Başkan'ın sorgulanması doğal ama bu öyle bir şey ki başkan sorgulanırsa e, sorun basit. Hemen iki oyuncu gönderir ya da hocayı gönderir.
Kendisi dışarı çıkar. Dolayısıyla Fenerbahçe'de şimdi yeni bir yapılanmaya girilecekse Ali Koç'un e, öne çıkıp biz bu seneyi bu şekilde e, başarısız başladık, başarılı bir şekilde bitireceğiz. Bundan sonra oyunumuza bakın, tabelaya değil ama önümüzdeki senenin yapılanmasını çok daha sağlıklı yapacağız diyerek kendine yeni bir kredi alanı açabilir. Çünkü e, şu anda mevcut yönetimlerin içerisinde en fazla krediyle gelen başkandır Ali Koç. E, taraftarın ona olan bağımlılığı ve sevgisi ve verdiği destek e, en yüksek seviyededir. Yoksa hiçbir Fenerbahçe başkanı üç sene başarısız olup da bu sene bu duruma düşüp de görevde kalamazdı. Ancak o bağ nedeniyle Ali Koç bu göreve devam ediyor. Gecikmiş bir operasyonun sinyallerini alıyorum. Ama sakin ve sabırlı olmaları lazım. Kendi işlerinden bir önder hoca bulmaları lazım. Ve devre arasını o, o güne kadar e, başarılı bir şekilde gitmesi lazım. Sanıyorum bu hafta bile yani e, kendi içlerinden yetişen bir hocaya karşı oynayacaklar. Ama hocalık deneyimi nereye kadardır bilmiyorum ama e, gol attığında hocasına koşacak bir takım çıkabilir ortaya.
Peki bakalım, artık bekleyip göreceğiz. Ümit Aktan çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.